Torbalı kocaman, çiftesi sert, ayağını vurur tak.
Ozancım, bu mantı sana gelsin bak.
Atlar suya şap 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 şap.
Ya bir gün dükkana gel de sana yapayım. Bakın arkadaşlar. Etin bolluğunu görüyor musunuz? Bakın. Ufacık hamura bol et koyuyorum.
Şap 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 şap.
Kayseriler size gelsin.
Kolları düz, süzülür derine. Yüz, yüz, kıyılara yüz. Ahtapota selam verip hiç durmadan yüz. Çırp çırp, yüzgecini çırp. Mavi sularda, yeşil yosunlarda. Küçük sarı bir civciv, öter tatlı cik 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 cik. Üçgen gagası, iki ayağı, pıt pıt yürür annesine. Küçük sarı bir civciv, öter tatlı cik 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 cik. Üçgen gagası, iki ayağı, pıt pıt yürür. Kahverengi bir kedi, oyunu sever, çok sevimli.
Hakan Bekdemir, kanka, Halil Karakaya. Bak bunlar size de gelsin. Bak öğret. Hakan, kızına öğret. Yenge belki biliyordur ama öğrensin Kaya amcasından. Tamam mı? Halil Bey bak. Gördün mü kanka, bak bunu böyle üçgen yapıyorsun bak şöyle. Şunu şunu alıp üstüne koyuyorsunuz bak. Bak gördünüz mü? Bol etli kanka. Bol et. Bol et olduğu zaman güzel oluyor, anladın mı? Bak Şadiye anne, Perihan Hanım bak etini böyle bol koy. Öyle gıdım gıdım et olmaz. Tamam, çok güzel yapıyorsunuz ama eti böyle yapın. Bak hamuru yoğurdum. Açtım oklavayla. Ondan sonra da böyle yaptım. Ben tek başıma olduğum için ancak bu kadar. Hakkınızı helal edin. Bak görüşmek üzere. Bak son bir kez daha yapıyorum. Bakın. Şuradan alacaksınız. Üçgen şekilde kıvırıyorsunuz. Şöyle üstüne eziyorsunuz. Bak. Gördünüz mü? Üçgen. Bak. Üçgen. Gördün mü? Bak. Şu üçgeni de böyle üstüne koyuyorsunuz. Bak şey gibi. Bak gördün mü? Fiyonk gibi bak. Fiyonk. Şöyle de biraz bastırıyorsun üstüne hop şuraya koyuyorsunuz. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Kaya dişi sağlam. Kaya amcanın serüvenleri. Hepinizi öptüm. Ozan, Halil, Hakan sana gelsin kanka. Dansöz Hüseyin'e de gelsin.